Ulan baba şimdi bisiklet elinden almasaydın ne güzel ben de sürerdim. Ne haber Poyraz? Poyraz mı? Versene hemen bir tur süreyim.
Senden değerli mi? Al kardeşim.
Eyvallah kardeşim. Sen mahalleye gel ben orada veririm.
Ne mahallesi ya? Ulan oğlum getir. Ulan o benim bisikletim mi?
Ataberk ben bir bisiklet ufak kaza geçirdim de.
Ne yaptın abi bisiklete?
Pek bir şey yok ya. Gidon gitti galiba.
Gidon mu? Anasını ağlatmışsın abi bisikletin.
Tamam oğlum neyse yaptıracağız. Gel bir babamın yanına gidelim.
Gidelim gidelim. Ben bisikletimi böyle kabul etmem.
Tamam uzatma oğlum hadi gel gidelim.
Bugün de ne güzel hava ya. Yazdan kalma gibi. Ey.
Yazın keyfi size. Biz ev kadınlarına boşluk mu var?
Ulan bir pazarım var be. Tantana çıkarma. Tantana çıkarma.
Tantana çıkarmamaymış. Bak balkona ev terklerine girdin, çabuk çıkar onları.
Aman be. Ana ne şeytanı görsün ne salavat getir. Bırak aman bırak.
Kızım, baban ayrı bir havada, sen ayrı bir havada. Neyin peşindesiniz siz?
Ne oldu anne yine ya? Uf.
Üfmüş. Sen bu odaya kapatmışsın kendini. Ne işe bakıyorsun ne güce bakıyorsun. Her şey benim üstüme ya.
Anne ben gerekli temizlik işlerini yaptım.
Ne yaptın kızım? Ben niye görmedim?
Sabah uyandım, elimi yüzümü yıkadım, dişlerimi fırçaladım.
Kızım, bunlar senin kişisel temizliklerin. Peki ev için ne yaptın?
Allah için diyecektin sanırım anne. Allah için bugün ne yaptın?
Kızım sen Allah'ı niye karıştırıyorsun? Çarptıracaksın şimdi kendini.
Ben değil de anne, sen çarpılacaksın.
Ben yalnız çarpılmam. Seni de çarparım. Gel kız buraya sen. Bu da kim şimdi?
Ataberk ben çağırana kadar bekle.
Oğlum neredesin sen?
Dışarıda takılıyordum anne arkadaşlarla.
Takılıyormuş. Hayırdır? Ne istiyorsun sen yine?
Babamla bir arkadaşım görüştürecektim. İçeride mi o?
Ne görüştürmesi? Sanırsın iş adamı.
Bir ufak kaza oldu da anne.
Ne kazası oğlum?
Telaş yapma anne. Bisiklet kazası.
Telaş yapmaymış. Öldüreceksiniz siz beni, öldüreceksiniz.
Yani babam içeride mi sen onu söyle. İçeride gel. Gel lan Ataberk.
Ne Ataberk oğlum?
Öğrenirsin anne şimdi.
Anneciğim şu üstündekini de çıkart, renkleri açacağım, yıkansın.
Of.
Anasını satayım. Televizyonda izleyecek hiçbir şey kalmadı. Her şey paralı. Poyraz?
Baba, arkadaşım bisikletin gidonunu kırdım.
İyi bok yedin Poyraz. Sen şimdi kendi bisikletini bıraktın. Onun bunun bisikletini mi kırıyorsun oğlum?
Amca ben o bu değilim ya, adım Ataberk.
Tamam yeğenim, kusura bakma. Ben buna sinirlendiğimden...
Baba sen buna bakma ya. Lan sen de susana. Eve getirdiğime pişman etme beni.
Ulan Poyraz sen niye kızıyorsun çocuğa?
Bana bisikleti vermese hiçbir şey olmayacaktı. Her isteyene veriyor zaten.
Benim mi suçum?
Evet senin suçun. Sen neden verdin bana bisikleti?
Ulan Poyraz yağ gibi nasıl yukarı çıkıyorsun? Ulan gördüm de senin gibi yüzsüzünü görmedim ya.
Niye baba ya?
Ulan sus. Ataberk ne kadar bu parça oğlum?
300-500 lira arası abi.
Ne? 300-500 arası mı?
Baba ikinci el internetten buluruz ya.
Ben ikinci el istemem ya, benim bisikletim sıfırdı.
Olan 5 yıldır sürüyor ne sıfırı?
Ben bisikletime temiz bakıyorum.
Baba sen buna bakma ya. Bisikleti kiri olarak da temizliyor, ondan sonra sıfır sanıyor.
Neyse Haydar amca, senin hatırına kabulleneceğim.
Tamam yerim. Hadi geç bak bakayım lan. Bul şu internetten bisikletin gidonu mudur, bidonu mudur neyse. Ben sonra düreceğim senin defterini.
Tamam baba kızma ya. Olan vermesin şu bisikleti, hiç böyle bir şey olmayacaktı.
Görüyorsun değil mi? Oğlun yine bize 300-500 TL masraf çıkardı.
Ne masrafı? Yoksa o bisiklet dediği olaydan mı?
Yani çocuğun bisikletinin gidonunu kırmış.
Ne bidonu?
Bidon değil cahil, gidon gidon. Bisikletin direksiyonu.
Aman gidonu da bidonu da yerin dibine batsın. Bıktım bunlardan ya.
Canım sen bugün sinirli gibisin. Seni biraz dışarı çıkarayım mı?
Nereye götüreceksin peki beni?
Sen seç. A101 olur, BİM olur, Şok olur, Migros olur. He?
Beni götüre götüre markete mi götürüyorsun? Ben de beni gezdirecek sanıyorum.
Canım bunlar bildiğin market değil. Süpermarketler. İçeride her aradığın var.
Ben huzur arıyorum, huzur. Kızın sen, oğlun benim ömrümü yediniz.
Ulan ya ben? Benim ömrümü yemediniz mi?
Senin neyin var Allah aşkına? Camış gibisin.
Ulan iltifat ederken bile gömüyorsun. Hadi yap şu listeyi de çıkalım. Geç kalmayalım.
Baba ben de geleyim mi?
Senin ne işin var? Her yere peşimize geliyorsun. Bırak da bir gün de karı koca beraber gidelim.
Doğurmasaydınız o zaman anne.
Senin bu kızın var ya, kişisel temizliğinle ev temizliğini kıyaslıyor.
Daha o küçük annesi. Öğrenecek, öğrenecek. Çok üstüne gitme.
Küçülsün de cebime girsin. Senin kızın işlerimi hafifleteceğini iyice arttırıyor. Her yerde saç kıllarını temizliyorum.
Ha.
Hı?
Canım şu çeşit yemek işini abartıyorsun ha. Tek çeşit yemek neyimize yetmiyor?
Çocukların iyi beslenmesi gerekiyor. Boğazlarından kesemem.
Ya çocukların boğazından kes diyen kim? Fazla abartma. Tek çeşit yeter.
Ya çeşit dediğim bir makarna bir de türlü.
Oh oh, bir de türlü türlü yemek yapmış. Allah'ım ya. Ya arkadaş millet yemeği ekmek bulamıyor ekmek. Biraz insaflı olun ya.
Allah'ım yardımcıları olsun.
Amin amin. Hani yemek nerede kaldı?
Bekle canım. Dört kolum yok ya.
Öykü nerede? Ya sen de oynama şunu masada.
İçeride telefonundan kafasını kaldırmıyor ki senin kızın.
Bak hala telefona bakıyor. Bunlar hep aynı. Öykü buraya gelir misin?
Baba annem haklı. Öykü hep telefona bakıyor.
Ne öyküsü lan? O senin ablan. Vallahi kafanı kırarım bak.
Buyur baba.
Kızım anana yardım et. Allah türlü de mis gibi koktu.
Baba ben türlü yemem ya. Annem köfte yapsın.
Lan mis gibi. Yok canım ne köftesi ya? Kavurma yaptırayım sana.
Yok baba ya. O dişinin arasına girip beni çok sinir ediyor.
Vay yavrum vay. Allah başka dert vermesin. Hadi siz de oturun. Hadi oturun da yemeğimizi yiyelim ya.
Geldim canım geldim.
Bakma sen de yemeğe Poyraz. Ye hadi. He? Nasıl ekmek bulamayınca yiyorsun ama? Oğlum yiyeceksin, yemeği yiyeceksin. Yemedin mi zayıflar hasta olursun.
Ablacığım nasıl gidiyor eniştemle?
İyi de biraz monotonlaştık. Eski enerjimiz yok gibi.
E sen de biraz değiş abla. Heyecan kat.
Nasıl heyecan katayım kızım bu yaştan sonra?
Ufak yalanlar söyle ona.
Ne gibi mesela?
Hamileyim de nabzını ölç.
Bu ufak yalan mı şimdi? Bildiğin kuyruklu yalan.
Ne alakası var? Bu karı koca arasında söylenmiş küçük bir yalan. Bunun kime ne zararı var ki?
Kızarsa ya da gerçekten çocuk isterse?
E sen de yapıverirsin. Hem kocanı da kendine bağlamış olursun.
Ya sen bakıp büyüteceksin değil mi? Geceleri uyumayacaksın, altını değiştireceksin, hastanesi falan. Yok yok aman aman ben hiç öyle şeye girmeyeyim.
Oo baldızım gelmiş. Oo sarmalar. Mutfak donatılmış. Kız sen hangi ara geldin?
İyi enişte, ben de yeni geldim. Sarma marma yaptım, size getirdim. Hadi abla göreyim seni.
Haydar, hamileyim ben.
Saçmalama kızım, ne hamilesi?
Geçen gün sen dedin ya bir çocuğumuz olsa ne güzel olur.
Ya ne alakası var? O dönem ben saçmalamışım demek ki. Sen her söylediğimi ciddiye mi alıyorsun?
Niye? Çocuklarımızın olması kötü mü?
Allah'ım çıldıracağım ya. Ya yavrum zaten bizim iki tane çocuğumuz var. Biz aldıralım o çocuğu. Allah olmayana versin. Ya Baldız sen de bir şey söylesene.
Aldırırsanız günaha girersiniz enişte. Yani sonuçta gelen çocuk nasibiyle gelir bence.
Nasibiyle mi? Ya o çocuğu aldırmazsak ben ölürüm diyorum. Tam rahata erdik, biraz rahatladık, çoluk çocuk büyüdü dedik. Bir daha en başta aynı filmi mi seyredeceğiz?
Aa enişte ne güzel olur şöyle tosun mu tosun, tatlı mı tatlı bir bebek.
Kızım saçmalama. Hem çok meraklıysan sen yapıver.
Ay ben almayayım enişteciğim. Daha benim çocuklarım çok küçük.
İşte bizimkiler de büyük.
Aa, yeni bir Junior mu geliyor?
He, bakacağım mı?
Bakarım tabii, bir kardeşe çok ihtiyacım var.
Ulan sabah akşam Poyraz'la birbirinizi yiyorsunuz. Bir de kardeş mi istiyorsun?
Poyraz kırık baba, bana tat vermiyor.
Kızım bu gelenin sana tat vereceğini nereden biliyor?
Onu ben büyüteceğim, sorun olmayacak.
Bak bak bana laf vuruyor.
Ya Allah aşkına şu çocuk muhabbetini kapatın. Gereksiz gerilim yapıyorsunuz ya. Ne güzel sarma yiyecektim ben ya.
Al Hacer, görüyor musun? Bizim evde şaka yapılmaz. Olan tantanaya bak.
Evet abla, anlaşılan sizin evde yalan söylenmez.
Ha Hacer'cim şunu bileydin.
Ya sarmalar soğuyor. Yeter yeter. Az konuşun, yemek yiyin.
Afiyet olsun enişte, afiyet olsun. Neyse halim çıksın falim.
He? Senin bu oğlun kartı patlatmış.
Nasıl patlatmış? La yoksa torpille mi patlatmış?
Ya ne torpilinden bahsediyorsun? Kartla gitmiş kendine tablet almış.
Baba senin bana tablet sözü yok mudu?
Vardı oğlum. Ama daha bakacağız, araştıracağız dedim. Gidip ezbere tablet alınır mı?
Baba ikinci de aldım. Hem dükkandan hem de garantili.
Ya Haydar bu ne diyorsan bunu dinliyorsun.
Canım bir saniye. Garantili mi lan cidden?
Evet baba, tertemiz. Üzerinde çizik bile yok.
Allah Allah. Sen al gel lan şu tableti. Ben bir bakayım.
Tamam baba.
Oğlum da senin gibi. Hiç laf dinlemiyor.
Canım sen de çok gidiyorsun çocuğun üstüne. Ne var? Bir tablet almış ya.
Ne kadar rahatsın ya.
Niye rahat olmayayım? Sanki çocuk gidip parayı çarçur etmiş. En azından bir cihaz almış.
Kim bilir ne kadar para vermiştir ona.
Ya vereceği paradan ne olur onun? En fazla 1000 lira, 2000 lira. Daha fazlasına cesaret edebilir mi?
Getirsin göreceğiz.
Baba, evin bütün işlerini ben yapayım, oğlun kendine tablet alsın.
Kızım sen de kullanırsın. Sonuçta evimizin bir cihazı.
Senin oğlun bana vermez ki baba.
Sen rahat ol. Vermezse kafasını kırarım onu.
Baba oğlunun huyunu bilmiyorsun sanki.
Getirdim baba.
Bunlar ne oğlum?
Tablet ve aksesuarları baba. Klavye, kalem.
Dur oğlum bakayım. Bunlar bayağı değerli şeyler. Çünkü hepsi marka. Bunların başına bir şey gelmesin.
Yaprak, ver oradan marşı.
Ne marşı?
Ne marşı olacak? Cenaze marşı, cenaze.
Kalk kalk kalk. Babam bu sefer Poyraz'ı kesin öldürecek.
Bak seni öldürmediğime dua et. Bu tableti aldım madem, ben de iade etmeyeceğim. Ama birkaç şartım olacak.
Allah razı olsun baba. Ben de çok akıllı çocuk olacağım. Sana söz.
Çok gördük bu sözleri. Ama yine de sana güvenmek istiyorum.
Güven baba.
Güvenmiş. Her neyse ben kurallarımı söylüyorum şimdi sana. 1. Öncelikle çok ders çalışacaksın.
Tamam baba, işlerinden geçeceğim kitapların.
Gören de sence şey yazıyor. 2. Bu tabletle sakın oyun oynadığını görmeyeceğim.
Oynar mıyım baba? Ben bununla hep ders çalışacağım.
Aferin. Böyle olursan gözüme girersin.
Göreceksin baba. Oradan hiç çıkmayacağım.
Sonra şu TikTok videosuna benzemesin ha.
Hangi video baba?
Ah, gözüme bir şey girdi. Kimmiş neymiş bu? Ha, gözümden düşenler.
Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Gözüme bir şey girmeye çalışıyor. Aa, gözümden düşenlermiş.
İlahi baba ya.
Neyse ben gidiyorum, ufak bir işim var. O arada sen de ders çalış. Gelip seni sözlü edeceğim. Haberin olsun.
Ah be babacığım. Bu cihazla sence oyun oynanmaz mı?
Oo, yeğenlerim Ayaz Yamaç gelmiş. Hele geçin oturun bakayım.
Evet amca, oturalım.
Nasılsınız bakayım? İyi misiniz çocuklar?
İyiyiz amca.
İyi bakalım. Ben de biraz hastayım. Uzak durun da size geçmesin.
Geçmiş olsun amca. Peki nane limon içtin mi?
İçtim içtim tabii. Antibiyotik, aferin, majestik. Ne bulursam anlayacağım.
O zaman çabuk iyileşirsin sen.
İnşallah yeğenim. Bakalım senin dersler nasıl? Çalışıyor musun?
Oo amca, ben sınıf birincisiyim. Derslerim çok iyi.
Peki sana bir soru sorsam bilebilir misin?
Bilirim tabii. Ben sınıf birincisiyim.
O zaman sana zor bir soru sormam lazım.
Sor amca ama öyle bedavaya soru soramazsın.
Aha. Kaç para istiyorsun bir soruya?
Zor soru soracağına göre en az 100 TL amca.
Peki kolay soru sorsam kaç para olur?
O zaman 50 TL olur.
Hadi Yamaç gel, sen yemek yiyeceksin.
Vay yeğenim vay. Soru sormanın maliyeti bile başına almış gidiyor.
Amca, hayat şartları çok zor. Bir tost olmuş 50 TL.
Ana. Neyse ben soru sorup seni de yormayayım. Bir film izler misin? Açayım.
Yok amca, sağ ol. Filmi izleme saatim çoktan geçti.
İyi bakalım yeğenim. Teklif var, ısrar yok.
Amca, senin cebinde akrep mi var?
O nereden çıktı yeğenim?
Annem dedi ki Haydar amcanızın cebinde akrep var. O size para vermez.
He?
Baba vermesin şu bisikleti, hiçbir şey olmayacaktı. Herkese veriyor zaten. Ya bisikleti vermese hiç böyle bir şey olmayacaktı. Herkese veriyor zaten. Bisikleti vermese zaten hiçbir şey olmayacaktı. Herkes istediğinde veriyor bisikletini.
Ulan Poyraz suya...
Evet, senin suçun. Ne veriyorsun sen bana bisikleti? Baba ikinci el buluruz internetten.
Ben ikinci el istemem ya, benim bisikletim sıfırdı.
15 yıldır sürüyorsun. Ne sıfırı? Ataberk, ufak bir kaza yaptım da ben.
Gidon mu? Anasını ağlatmışsın abi bisikletin.
Pek bir şey yok ya. Gidon gitti galiba. Sen ver ver. Ben tut lan şu telefonu. Güvenmezsin güvenmezsin.
Canım şu... Oh oh türle tür olmadı. Ne öyküsü lan? O senin ablan vallahi olmadı. Hadi çatal kaşık. Yok canım. Ver öykü senin arkan. Yok canım. Olur mu? Yok canım ya. Ne kö... Olmadı ne?
Bu ufak yalan mı şimdi? Bildiğin kuyruklu yılan.
Ne alakası var? Bu neydi oğlum bu?
Kalip.
Ne alakası var? Bu karı koca olasında o.
Ya geceleri sen bakacaksın, sen kalkacaksın değil mi? Altını değiştireceğim, mamasını yedireceksin.
Hadi abla göreyim seni.
Kama.
Enişte gelen çocuk nasibiyle gelir. Nasibiyle gelir bence.
Nasibiyle mi? Ulan o çocuk olmadı.
Çok olmadı enişte. Ben de yeni geldim. Hadi abla göreyim seni. Ben niye kızı konuşuyorum?
Haydar, hamileyim ben.
Öyle miydi kız benim? Dur bakayım ben.
Al görüyor musun Hacer? Bir şaka yaptık. Olan tantanaya bak.
Allah'ım çıldıracağım ya. Ya yavrum zaten bizim iki tane çocuğumuz var. Olmadı, giremedim lafa. Canım bir saniye. Garanti bilen olmadı. Canım bir saniye. Garanti bilen olmadı.
Evet baba. Üzerinde tek çizik bile bulamazsın. Garantili hem de.
Yaprak. Ver oradan marşı. Dur.
Bu da kim şimdi?
Ulan ya benim ya benim ömrümü yedin. Ya.
Senin bu kızın var ya, temizlikle
Daha o küçük annesi. Öğrenecek, öğrenecek, çok üstüne gidiyor be.
küçülsün de cebime girsin. İşi?
Otur.
Geçmiş olsun amca. Oo amca.
Peki kolay soru sorsam?